Balıkesir Burhaniye'de satılık çiftlik evi, kod 1592, Hüseyin Calıskan, 0 533 522 0028, Balıkesir Burhaniye'de satılık çiftlik evi, arazi 4, 340 metrekare, etrafı citlerle çevrili, 60 adet zeytin ağacı vardır. Köy fırını, artezyen, kazan dairesi, güneş enerjisi. Kat kaloriferi, ev, 230 metrekaredir, zemin kat, 130 metrekaredir, 30 metrekare veranda, ev, 4 oda 2 salondan oluşur, ev, 4 oda 2 salondan oluşur, ana yola 250 metre mesafede, denize 460 mesafededir. www.korfezemlak.com.tr.